Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ülkemizde çok büyük depremler oldu. Allah enkaz altında olan ve yaralılarımıza şifa göndersin. Allah'ım bir daha bize böyle acılar yaşatmasın. Orada olan ve enkaz altında olanlara dua edelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni video karşınızdayım. Bugün bu videoda Fortnite'da kılıçla azmin zafer almaya çalışacağız. Hazır ver. Evet arkadaşlar, şimdi sadece kılıçla. Sadece kılıç. Evet, kılıcı bulmak için buraya mı gitsem? Buraya gidelim çünkü şuraya gidelim çünkü bu da çok zor olur. Neyse, evet, hemen gidelim oraya. Sadece kılıç. Neyse, yok, sadece kılıç dedim, anlat, anladınız yani. Bin, bin kere demeye gerek yok. Zaten bir kılıç bulmak için şöyle böyle evlere gidebiliriz. Yani çok büyük evlere gitmemize gerek yok diye düşünüyorum. Şu silahı alamam yani. Şunları alabilirim fakat. Yine de alayım, ne olur ne olmaz. Biraz daha alayım. Evet. Mermileri al, yok, gerek yok mermiler zaten. Sadece bir biraz şey kazanmak için. Kılıç için böyle bir eve gitmemiz yeter dedim. Evden kılıç çıkmadı ki. Dur şunu, şunları bir içeyim bir. Evet. Kılıcı bulmak için başka nerelere gidebiliriz? Bence şuraya, hemen şuraya gidelim, yoksa şimdi bir şey, bir şey olur. Dur biraz daha alayım. Dur, yok, gerek yok bence. Şunu şunu, şunu da şimdi yiyeyim zaten. Böyle bir evden çıkart sandıydım ama keşke ötekine gitseydim. Kılıcı aldığımda bırakırım bir tane bir tane bir, bir tane şeyi. Kılıcı aldığımda bir tanesini bırak bırakırım.
Çok kötü başlıyoruz. He, hemen bir kılıç bulmamız lazım. Hemen hemen hemen. Hemen bir kılıç. Hemen hemen hemen. Kılıç bulmazsak zaten. Hah, bulduk, tamam. Bunu bırakalım. Geri aşağı inelim. Dur şunu, şunu alayım yine de. Evet, birinci ilk kişimizi öldürdük. İlk kilimiz. İlk kilimizi öldürdük. Biraz canımız gitti ama bir şey olmaz. Şimdilik adam olmadığı için böyle yapabilirim. Ama böyle yap, böyle çok yapmayalım çünkü bir, bir adam geldi mi çok tehlikeli olabilir. Ondan böyle yapmayalım. Şu e, şehir gibi yerlerde, hele de şehir gibi yerlerde hiç yapmayalım öyle şey, öyle. Boş boş kullanmayalım. Zaten biz alamak. Evet, buradan hemen hızlıca bir tur yapalım. Şunu açalım da ses gelmesin. Biri aldı san. Evet, bunu öldürdük. Dur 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 dur. Şunu hemen içelim. Şunu hemen hemen hemen. Yine de ilk şunu içiyorum ki daha hızlı olduğu için. Evet, şimdilik zaten hiç kimse olmadığı için hemen yapabiliriz. Evet, dikkat yine de dikkat edelim ki çünkü sadece kılıcımız var. Daha nereye çıkmayı düşünüyor acaba?
Bunu öldürmeye gerek yok zaten. Onun silahını alamam, almam çünkü ondan gerek yok bence. Biraz build şey dedim ki zaten sadece kılıcımız olduğu için dikkat etmemiz lazım ki. Sandığı açsaydım daha fazla olurdu. Zaman kaybedeceğim ama. Evet. Keşke iki tane alabilseydik, güzel olurdu, olurdu. Adam orada canı az kalmış olabilir. Sen bir inebilir miyim? Evet. Bu adam benden kaçmaya çalışıyor belli. Silahım olsaydı adamı öldürürdüm. Adam kaçıp durduğu için normal. Adam kaçmasa öldürürüm adamı. Yani öldürürdüm. Neyse. O şey yapmaya gerek yok da. E, ben burayı görmedim fakat ha. Burayı da görmüş oldum.
Adam var. Boşuna kullanmayalım. Evet, bir adam daha geliyor. Ondan dikkat etmemiz la lazım. Dikkat etmemiz lazım. Beni bir rahat bıraksa şu. Sudan gidelim, hemen kaçalım. Adamlara, adamlara hiç saldırmayacağım. Adamlar kendi aralarında dövüşsünler. Onlar birbirlerini öldürene kadar ben şuradan şeyleri içeyim hemen. Evet. Ama bence güzel, iyi oynuyoruz. Sadece kılıç olması biraz zor ama yine de yine de şu anda iyiyiz. Orada bir adam olmalı kesin. Oraya da çıkarık herhalde. Oraya bir şey görmek için çıkacağım. O şey çıkana kadar bekleyelim şurada. Evet, çıktı.
Evet. Şuraya bir gele gelelim. Şunu yapmaya gerek yok. Ben sadece şey görmek için geldim. Şey iyice kapatalım. Ki, ki şey iyice kapatalım ki gelmesinler. Evet, şurayı bir açalım her şeyi. Evet. <clears throat> Adamın pompalısı çok güçlü. Pompalı olduğu için normal. Evet. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize güle güle, bay bay.